Ya bunlar bu köfteleri böyle atom falan ortaya çıkıyorlar. Kızlara kabadayılık yapıyorlar, bilmişlik yapıyorlar. Böyle Türk filmlerinde var ya, Orhan Baba Hülya Avşar hiç yüz vermiyor falan böyle. Bunlar da o filmlerden etkileniyor. Bak kızım falan gibi konuşmalar. O çok etkili oluyor. Kızlar da gıcık oluyorlar bunlara tabii. Dinden, imandan uzaklar birçoğu. Sevgisizler, merhametsiz bir üslup. Çok kirliler. Eli kirli, yüzü kirli, dişi kirli, ağzı kirli, ayağı kirli, kulağı kirli, saçı kirli, komple kirli adam. Ona göre de kız arkadaşlar oluyor bu tiplerin. Kızlar da öyle yani. Bakteri yuvası oluyor. Ağzı, dişi, kulakları, burnu yani maazallah yanlışlıkla elini dokunan her türlü <laughs> bakteriden yüklenir. Öyle bir şey oluyor. Sevginin sesi yok. Sürekli kavga, küfür. Sonuncu iç açıcı olmuyor tabii. Kızlar akıl almaz kirli oluyor. Bunlar da akıl almaz kirli oluyor. Ve hiç güzel söz olmuyor bunlarda. Hep böyle bilmiş. O ona küfrediyor, o ona küfrediyor. Türk filmlerinde falan da bazen görüyorum işte. Oradan da özeniyorlar. Yani terslik, aksilik kafası. Allah bunları eziyor. Fakat bunlar da bir mana veremiyorlar. Neden bu böyle oluyor? Mesela bu kadar güzel kız beni niye seviyor? Bunun kaderde olduğunu onlar anlamıyor. Siz sokakta geziyormuşsunuz. Birden aklınıza esmiş, buraya gelmişsiniz. Öyle aklına adamlar geliyor. Ya diyor bize niye rast gelmedi, size rast geldi. Mantığında oluyor. Allah'ın kaderde özel olarak imana karşılık, Allah sevgisine karşılık yarattığını bilmiyor. Kaderde olduğunu bilmiyor. Mesela daha önce Allah için biz mesela ümmetçilik propagandasından hapse girmiştim. Bunun şeref olduğunu adam bilmiyor. Yani anlı şanlı bir şey olduğunu fark edemiyor. Mesela Darwinistlerle mücadele ederken Darwinistler bizim fosil sergimizi dağıtıyor adamlar. Fosilleri kırıyor, ısırmaya falan kalkıyorlar. Fosil bölünüyor. Fosilin gerçek fosil olduğu bölününce daha netleşiyor. İç organları da görünüyor bu sefer. Yani mesela balığın omurgası da görünüyor hayvanın. Yani fosilin gerçekliği oradan bir daha görünmüş oluyor. Ama onu aleyhte bir şey zannediyor. Halbuki bu bir şan, şereftir.